Merhaba. Ee, endüstriyel robotlarda çok daha hassas iş yapabilmek için e, kesinlikle e, robota taktığımız tool'un tanıtılması lazım. E, tool'u tanıtıp ağırlığını ve ağırlık merkezini bir şekilde belirledikten sonra e, asıl önemli kısımlardan bir tanesi T C P bulma. Tool Center Point. Yani taktığımız tool'un tam orta merkez noktasının koordinatını bulma. Onu bulduktan sonra artık hem jog ederken hem programın içerisinde e, o tool'u seçtiğimiz zaman tam tool'un ucuna göre pro, e, robot hareket edecektir. Şu anda tool'u seçmiyorken e, robotun arkası şurası. Kameraya doğru baktığımızda burası X artı, X eksi, Y artı, Y eksi, Z artı, Z eksi. E, bu eksenlerde oryantasyon yapmaya kalktığım zaman e, çok hassas bir hareket ortaya çıkmayacak. Şöyle gözlemleyebiliriz onu. Şunun ucuna da bir kalem taktım. Bunu da bir tool olarak düşündüm. Mesela şu noktaya gelelim şimdi. Collaborative robot olduğu için ben bunu kendim hem böyle e, şu şekilde jog edebileceğim. Hem de hızı da biraz arttırayım jog hızını. Hem de e, lead through ile elimle de kontrol edebileceğim. Şimdi şöyle yapalım. Z'de ineyim. Y'de gelelim şöyle. Şimdi kaba göz kararı kaba geldik. Hop, fazla bile gitti. Şimdi diyelim ki şöyle bir noktaya geldik. Böyle bir noktaya geldiğimiz zaman e, jog moduna geldiğimiz zaman bakın reorient'i seçtiğimiz zaman oryantasyon şu. E, zaten bana jog'ta da gösterecek bunu. Görselde. Şurada visual'ı tıklarsam gösterecek. Y'nin etrafında dönmek için sağa çeviriyorum bunu, bakın sağa çeviriyorum. Y'nin etrafında dönüyor ama uç kaçtı bile. Görüldüğü gibi. Yani noktadan kaçtı, kurtuldu. X'in etrafında dönmek için şu şekilde. Ama bunlar hep o noktanın etrafında dönüş değil. Çünkü robotun flanşının merkez koordinatlarına göre bu dönüş hareketi yapıyor. Ben şimdi istiyorum bu tool'un merkez noktasını bulayım. Artık bu oryantasyon hareketlerini bunun ucuna göre yapabileyim. Hassas işlemler gerçekleştirelim ondan sonra. Atıyorum bir kaynak prosesi gibi. Onun için ne yapacağım? Bir kere bir tool tanımlamam lazım. Tool tanımlama nerede? Bazı bu flex pendantlarda o calibrate'in içerisinde tool kısmı var. Ama bizim elimizdekinde öyle değil. Program datada. Program dataya bakmamız lazım her halükarda. Program dataya girdik. Şimdi bir T C P bulmak için.
Tool data'ya girdik. Bir tool data'nın içerisinde daha önceden tanımlanmış tool'lar var. Ben buradan diyorum ki create new tool. Yeni bir tool oluştur diyorum. Bana ismini soruyor. Ee, buna bir isim vermem lazım. Bir isim veriyorum. Diyorum ki tool Fatih D N full tool Fatih isim vereyim. Ee, bir olsun. Böyle bir isim olsun. Bunlar olduğu gibi kalabilir. Bir değişiklik yok. Initial value'ya geliyoruz. Tool'u tanımlamak için bir kere define ediyorum. Bir kere kütle girmem lazım. Şuraya aşağı geliyorum hemen, bakın kütle eksi bir gözüküyor. Buraya pozitif bir şey gireceğim. Gerçekten tool'un kütlesini biliyorsanız girmeniz lazım. Ben yaklaşık böyle bir kilogram girdim. Aşağılarda da bunun koordinatları var. Biliyorsanız ağırlık merkezini giriyorsunuz. Şu an bilmiyorum. Ben bu şekilde bırakıyorum. Apply dedim. Yeni bir tool oluştu. Bakın buradaki tool'ların içerisinde tool Fatih burada. Şimdi ben bununla ilgili T C P'yi nasıl bulacağım? Şunu geliyorum. Define diyorum. Define dediğim zaman böyle bir ekran çıkıyor karşıma. Şimdi bakın e, robot kendisi kendi flanşının koordinatını biliyor. Ucuna taktığınız tool'un koordinatını bilmiyor. Sana diyor ki en az üç noktadan gel, göz kararı belirlediğin bir e, çalışma noktasına, bir referans noktasına farklı açılarda yaklaş ve onları kaydet. Ben de senin buna göre hesaplayayım Tool Center Point'ini. Şimdi dolayısıyla buradan bakın şu ekranda üç, dört, dokuza kadar seçebiliyorsunuz. Ben üç seçeceğim. Position point bir diyeceğim şimdi. Point birde geleceğim. Herhangi bir şekilde yaklaşacağım. Zaten yaklaşmışım ama biraz da eğdireyim şu anda robotu. Şöyle yapalım. Reorient diyeyim. Şöyle değil de şöyle yapayım. Ondan sonra buradan jog modundan lineeri seçip şuraya gideyim. Hızı da biraz düşürelim. Jog hızını düşürelim. O noktaya yaklaşacağım şimdi. Evet. Böyle yaptım. Şimdi diyeceğim ki buna e, hemen burayı kapatayım. Modify diyeceğim. Mesela load position, geri gelelim. Cancel. Modify diyeceğim. Bunu aldı. Şimdi ikinci noktadan yaklaş diyor. Yani ikinci oryantasyonla yaklaş diyor. Alıyorum ben robotunu jog, robotu jog moduna. Şöyle jog'la yine lineer diye değil de ee, şöyle yapalım. Reorient diyelim. Şöyle yapalım.
Şuradan yaklaşmak istiyorum. Evet. Buradan da tekrar jog'da lineerde şöyle bir geri gelsin. Ne diyor? Event log ne diyor? Singularity'ye yaklaştırıyor. Yani bunu yapmaya çalışırken robotu tekilliğe sokmamak lazım. Dikkat etmek lazım. Şöyle şu tarafta yaklaştık. Kaba yaklaştık. Hadi diyelim ki bu olsun. Tamam. Point iki modify dedik. Üçüncü noktaya attı beni. Üçüncü noktada kalkacağım. Başka türlü yaklaşacağım. Şimdi diyeceğim ki ben nasıl yaklaşayım? Jog'a geldik. Lineer eksenlerde şöyle gittik. Ondan sonra burada jog'da reorient dedik. Şuradaki şeyi bir değiştirdik. Şöyle burada yaklaşmak istiyorum. Tekrar jog'da lineerde şunu biraz ileri götürdüm. Burada aşağı indim. Şu yönde yaklaştım biraz. Kaba yapıyorum. Oldu diyelim hadi. Bunu da aldık hafızaya. Modify dedik. üç tane noktayı aldı. Next dedim. Next. Evet. Şimdi bunu mesela finish diyelim. Bir deneyelim bakalım. Jog yapmayı. Tekrar geleyim ben buraya. Jog'a gireyim. Jog'da şimdi yine hareket edeceğim ama tool olarak Tool Fatih biri seçeyim. Tool Fatih biri seçtikten sonra bakın Reorient seçeceğim. Reorient'te ben bunu bir hareket ettirmeyi deneyeceğim. Bakın görüldüğü gibi artık o noktanın etrafında görece hassas bir şekilde dönüyor. Şöyle bir hareket ediyorum. Bakın o noktanın etrafında hızı da arttırayım. Jog hızını. O noktanın etrafında artık dönüyor. Görüldüğü gibi. T C P bulma bu şekilde. Tabi şöyle bir durum var.
Bunun çok hassas normalde yapılması lazım. Belli bir hassasiyetin altındaysa kabul etmez. Az önceki ekranda biz kabul ettik hata oranlarını. Ee, o T C P tanımlarken birkaç yöntem var. O yöntemlerden biz en genelini seçtik. Farklı yöntemler de var. Ama bunu bilmek şu an için e, yeterli. Gelelim biz tekrar tool datalara. Bakın tool'larımız burada. Bizim tool'umuz da Tool Fatih bir burada. Şimdi bu tool'da ne eksik kaldı? Tool'un ağırlık merkezi. Ağırlık merkezini girmedim ben bilmediğim için. Ee, bununla collaborative robotlarda e, otomatik moda geçmiyor. Safety ile ilgili bazı şeyleri ayarlamadığınız zaman, bir de bu e, Tool Center Point'i de ayarlamadığınız zaman geçemiyor biliyor. Şimdi bunu bilmiyorsak bunun otomatik bir bulma yöntemi var. Ee, bir sonraki videoda da e, bunu göstereceğiz. Bu eğitimde sadece tool tanımladık, takım tanımladık. Takıma isim verdik, numara verdik, bir de bir kütle girdik. Ağırlık merkeziyle çok uğraşmadık. Geldik ondan sonra üç noktadan yaklaşma yöntemiyle bir referans noktası belirleyerek oraya üç noktada yaklaşıp yaklaştığımız noktaları hafızaya aldık. Ondan sonra robot kendisi Tool Center Point'ini hesapladı ve daha hassas çalıştı. Artık herhangi bir programın içerisinde kod yazarken koddaki <clears throat> işte move J, move L gibi kodları yazdıktan sonra velocity'ni, hızını, Z'sini, her şeyini yazarken artık bu tool'u kullanacaksanız o kodun içinde tool'u da seçeceğiz. Diyeceğiz ki tool dokuz, tool Fatih bir, neyse artık o ismi e, vermemiz gerekiyor. Evet, T C P belirleme ve tool tanımı bu şekilde. Bu eğitim için anlatacaklarımız bu kadar.